Bro, check this jawline, bro. Fucking sexy in this bitch. Ooh.
Stop it. Get some help.
Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak A K A İbofesör. Bugün sizlerle birlikte doğal bir şekilde ne kadar kas kütlesi kazanabilirsiniz veya doğal bir şekilde ne kadar iyi bir vücuda sahip olabilirsiniz? Bu sorunun cevabını birçok kategoride inceleyeceğiz ve net bir cevap aramaya çalışacağız. Dostlar, bu videonun ana konusuna girmeden önce Kırmızı Hap bölüm ikiye ufaktan bir değinmek istiyorum. Çünkü oraya gelen bazı yorumlar ve Instagram'a gelen bazı yorumlar benim söylemlerimi çok yanlış anlayan insanların olduğunu gösteriyor. İnsanlar şunu anlamış. Eğer güzel bir vücut istiyorsan mutsuz olacaksın. Güzel bir vücuda sahip olursan mutsuz olacaksın diye çıkarım yapmışlar. Çok yanlış. Videoyu çok yanlış anlamışsınız. Bu yüzden beni kızdırıyorsunuz. Videonun başında Kırmızı Hap bölüm ikinin başında bir ayrım yaptım. İyi fizik ile mükemmel fizik arasındaki, ulaşılabilir bir fizik ile ulaşılamaz bir fizik arasındaki ayrımdan bahsetmiştim. Hatta iki tane fizik vermiştim bu ayrımı anlayabilmeniz için. Hepiniz, yani hepiniz demeyeyim, birçoğunuz bu olayı atlamışsınız ve iyi bir fizik istiyorsam mutsuz olacağım diye bir çıkarım yapmışsınız. Çok yanlış bir çıkarım yapmışsınız. Videoyu tamamen yanlış anlamışsınız. Benim amacım iyi bir fiziğe sahip olmanız, hedefinizin iyi bir fizik olması. Mükemmel bir fiziğe sahip olamayacağınızı bilmeniz benim amacım. Eğer mükemmel bir fiziğe sahip olmak isterseniz birincisi imkansız olamayacaksınız. İkincisi, olmaya çalışırken ki bu dönem içerisinde mutsuz olacaksınız. Hem psikolojik, hem fiziki, hem ruhsal, hem sosyal hayat mutsuz olacaksınız dostlar. Nedenlerinden bahsettim zaten. Bu arayışta, bu mükemmel fiziğe ulaşmaya çalışırken ki bu arayışta çok sert diyetler, çok sert antrenmanlar yapacaksınız. Bu stres seviyenizi yükseltecek. Günlük hayatınızda sürekli yorgun, halsiz, mutsuz bir şekilde dolaşacaksınız. Karşı cinsle ilişkileriniz kötü etkilenecek. Modunuz düşecek, cinsel hayatınız kötü etkilenecek. Yağ oranınız o kadar aşağıya düşecek ki libidonuz düşecek, testosteronunuz düşecek. Karşı sikişemeyeceksiniz arkadaşlar. Karşı cinsi tatmin edemeyeceksiniz. Tatmin edemiyorsunuz fiziki olarak, seks olarak tatmin edemiyorsunuz. Bunun yanında enerjiniz düşük, sohbet muhabbet akmıyor, sürekli uyuşuksunuz. Diyetten bahsediyorsunuz sürekli, spordan bahsediyorsunuz sürekli. Bireysel ilişkileriniz karşı cinsle bok gibi olacak. Arkadaş hayatı nasıl olacak? O da bok gibi olacak.
Çünkü bir yere çıkamıyorsun. Bu mükemmel fiziğe ulaşmaya çalışırken sürekli diyetini mükemmel yapman lazım. Antrenmanını mükemmel yapman lazım. Arkadaşların diyecek hadi partiye gidiyoruz, hadi konsere gidiyoruz, hadi içmeye gidiyoruz, hadi bu gece sabahlıyoruz, eğleniyoruz. Gidemeyeceksin çünkü diyetin var. Yarın sert antrenman yapman gerekiyor. Kafayı bulmaman gerekiyor. İşte diyeti bozarsan yağ oranın yükselecek. Bunu yapmaman gerekiyor. Çünkü mükemmel bir fizik arıyorsun. Oysa ki iyi bir fizik arıyor olsaydın arada bir içmeye gidebilirdin, partiye gidebilirdin. Çünkü iyi bir fiziği korumak mükemmel bir fiziği korumak kadar zor değil. O yüzden iyi bir fiziği seçerseniz yağ oranınız çok dipte olmayacak. Kendinizi antrenmanlarla günde altı saat antrenman yapmayacaksınız. Enerjiniz yüksek olacak, iyi görüneceksiniz, karşı cinsle tatminiyeti sağlayabileceksiniz yani, anladınız mı? Bunun verdiği bir özgüven de olacak. Kendinizi sürekli iyi hissedeceksiniz. Karşı cinsle ilişkiniz iyi olacak. Hem seks olarak hem sohbet, muhabbet, eğlence olarak modunuz yüksek çünkü, anladınız mı? Tekrar arkadaş hayatınızda eğlenmeye gideceksiniz, takılacaksınız. Hem sosyal hayatınız iyi olacak, hem fiziki iyi olacak, hem de mental olarak kendinizi iyi hissedeceksiniz. O yüzden iyi fiziği seçeceksiniz. Zaten mükemmel fiziği seçseniz bile ulaşamayacaksınız. Ulaşmaya çalışacaksınız. Ulaşmaya çalışmanız da sizi mutsuz edecek. O yüzden sizden ricam, ne seçtiğinizi iyi bilin. İyi fizik ulaşılabilir ve sizi mutlu edebilir. Mükemmel bir fizik ulaşılamaz ve sizi ulaşsanız bile mutsuz eder. Tamam, biz mükemmel bir fizik istemeyelim. Doğal yapılabilecek iyi bir fizik isteyelim ama bizim potansiyelimiz ne? Ne kadar iyi bir fiziğe sahip olabiliriz doğal bir şekilde yaparak? Kendimizi öldürmeye çalışmayarak, mükemmel bir fiziği kovalamayarak. Anladınız mı? Nasıl bir fiziği kovalayalım o zaman? Sağlıklı, mutlu olabileceğimiz fizik potansiyelimiz ne? Bu sorunun cevabı kişiden kişiye göre çok büyük değişiklikler gösterecek. Aslında bu sorunun cevabını ararken iki büyük başlığa değineceğiz. Bunlardan birincisi bizim potansiyelimizi, fiziki gelebileceğimiz iyi fizik potansiyelini belirleyen iki büyük maddeden birincisi genetik. İkincisi de çevresel faktörler. Yani nedir? Antrenman sisteminiz. Ne kadar düzenli antrenman yapıyorsunuz veya beslenme sisteminiz, ne kadar güzel besleniyorsunuz. Hayat şartlarınız, çalışıyor musunuz? Ağır bir işte mi çalışıyorsunuz? Masa başında mı? Sosyal durumunuz ne? Bu iki faktör sizin ulaşabileceğiniz fiziğin düzeyini belirleyecek. Bu iki faktörden tabii ki en önemlisi hangisi? Genetik dostlar. Hatta oranlama yapmam gerekirse yüzde yetmiş genetik önemli, yüzde otuz çevresel faktörler önemli. Şöyle örnek vereyim size. Bir adam hiç spor yapmamış olsun, birisi de sürekli spor yapıyor olsun. Ama bu adamın genetiği, bu adamın genetiğinden çok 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 düşükse Bu adam üç senedir beş senedir spor yapıyor olsa da, bu adam hiç spor yapmıyor olsa da bazı şartlarda bu adam bu adamdan daha iyi görünüyor. Eğer genetiğiniz diğer adamdan çok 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 daha iyiyse sizin hiç spor yapmamışkenki görüntünüz o adamın yıllarca spor yapmışkenki görüntüsünden daha iyi olacak. Peki şimdi genetiğin bu kadar önemli olduğunu öğrendik. Benim genetiğim ne kadar iyi? Bunu nasıl anlarım? Bunu anlayabilmenin birkaç tane temel birkaç tane yolu var. Bunları bilime dayandıracağız tabii ki. Genetik test. Fiziki görünüşünüzü etkileyen genlere bakacaklar ve buradan fiziki potansiyelinizi ölçmeye çalışacaklar. Aslında bu yöntem çok net cevaplar verebilecek gibi görünse de sonuçta hani genetiğimize bakacaklar baba, kromozomlarımıza bakacaklar. Net cevap, kesin cevap verirler diyeceksiniz. Kesin cevap veremeyecek çünkü insan genom projesinde bilim insanları bir insan vücudunda ortalama yirmi bin tane gen olduğunu söylüyorlar. Bizim gerçekten kas kütlesi potansiyelimizi anlayabilmemiz için bütün genetik haritamızı çıkarmamız lazım. yirmi bin genetiğin neredeyse tamamına bakmamız lazım. Bunların birbiriyle ilişkisine bakmamız lazım ve böylelikle bir potansiyel belirlememiz lazım. Bunu yapmak da çok zor. Şu an teknoloji bu kadar gelişmiş değil. Genetik mühendislikte bu kadar ileriye gidebilmiş değiliz. Oraya geldiğimiz zaman büyük ihtimalle genetik test bu potansiyeli belirlemedeki en önemli, en kesine yakın etken olacak, yöntem olacak. O zamana gelene kadar aslında bu teste pek güvenemeyiz. Çünkü çok küçük bir gen bölümünü inceliyor. Buna bakarak potansiyelimizi kesin olarak belirleyebileceğimizi düşünmüyorum. Hatta birçok bilim insanı da kendi çalışmalarında böyle söylüyor zaten. O yüzden bu yöntem her ne kadar böyle kesin gibi gelse de kullanmamız pek mantıklı olmayacak. Peki dostlar, genetik testin yeterince net bir sonuç vermediğini gördük. O zaman farklı bir yönteme gireceğiz. Bu yöntem kemik kütlesi yöntemi, kemik genişliği, frame genişliği yöntemi. Araştırmacılar şunu söylüyor. Sizin kemik kütleniz ne kadar büyükse kas kütlesi kazanma potansiyeliniz o kadar yüksek. Hatta buna bir sayı oran da veriyorlar. Her bir kilogram kemik kütlesi aşağı yukarı vücutta beş kilogram kas kütlesini destekleyebiliyor. Kas kütlesini tutabiliyor. Buradan şöyle bir çıkarıma varabiliriz dostlar. Sallıyorum, siz spor yapmıyorsunuz ama omuzunuz bayağı bir geniş, kemikleriniz bayağı bir iri. Çevrenizden böyle zaten şeyler duymuşsunuzdur. Baba sen de nasıl ayı gibi bir adamsın, spor yapıyor musun? Yok kanka, yapmıyorum. Yani doğuştan böyle. Genetik olarak gerçekten kemik yapıları çok iri adamlar var. Ben yıllardır spor yapıyorum mesela. Adamın biri geliyor ayı gibi. Tamam, kas kütlesi yok ama kemik yapısı o kadar geniş ki Hayvan gibi duruyor böyle. Bu adamın eğer spor yaparsa kas kütlesi kazanma potansiyeli büyük ihtimalle benimkinden fazla. Zaten araştırmacılar da söylüyor. bir kilogram kemik beş kilograma kadar kas kütlesi tutabiliyor. Tabii ki işte benim kemik yapım geniş, o yüzden ayı gibi olacağım diye bir şey yok. Düzenli beslenmeniz, düzenli antrenman yapmanız gerekiyor. Bu söylem bire beş kas kütlesi söylemi sadece düzenli spor yaparsanız potansiyelinizin bu olduğunu gösteriyor. Peki bu yöntemi nasıl kullanacağız? Göz kararı kemik kütlemizin ne kadar olduğunu bilemeyiz yani. Bunu bazı tartılar işte kemik kütlenin ne kadar olduğunu söylüyor da nereden biliyorsun, anladın mı? Üzerine çıkıyorsun tartının, ayaklarından bütün vücudundaki kemiğini nasıl ölçebiliyor? Ölçemez. Bunlar sallama şeyler. Bu yöntemi uygulayan profesyonel insanlar var. Vücudun birçok yerinden, bileklerden, ayak bileklerinden, boyundan, belden falan birçok yerinden ölçüm alıyorlar. Çok fazla ölçüm alıyorlar. Ve bu ölçümler ile bir matematiksel işlemle işte kemik kütlenizi buluyorlar. Profesyonel insanı da nereden bulacağız? Bulsak o parayı nereden bulacağız? Büyük ihtimalle çok büyük para kitleyecekler. Araştırmacılar bu yöntemin genetik test yönteminden daha iyi olduğunu söylüyorlar ama işte uygulaması çok zor olduğu için büyük ihtimalle bu yöntemi de atlamamız gerekecek. Bir sonraki yönteme geçmemiz gerekecek. Bu yöntem de dostlar Fat Free Mass Index yöntemi. Yağsız vücut kütlesi indeksi yöntemi. Adamlar boyunuzu alıyorlar, boyunuzu ölçüyorlar, alıyorlar sayıyı ve yağsız vücut kütlenizi alıyorlar. Birbiriyle matematiksel bir işlemle hesap yapıyorlar ve bir indeks ortaya çıkarıyorlar. Bir spektrum ortaya çıkarıyorlar. Hatta spektrumu ufaktan bir özetleyeyim sizlere. F F M I'niz yani Fat Free Mass Index'iniz, yağsız vücut kütlesi indeksiniz on sekiz ile yirmi arasındaysa spor yapmayan sedanter bir insansınız. Eğer yirmi ile yirmi iki arasındaysa spor yapan bir insansınız. Eğer yirmi iki ile yirmi üç arasındaysa spor yapıyorsunuz ve insanlar size baktığı zaman spor yaptığınızı anlayabiliyorlar. Güzel. yirmi üç ile yirmi dört arasındaysanız genetiği iyi olan ve spor yapan bir insansınız. İşte burada insanlar size gelip kanka vücudun çok iyi, nasıl böyle yaptın gibi tavsiyeler isteyecekler. Eğer yirmi dört ile yirmi beş arasındaysanız işte burada natural limite yaklaşıyorsunuz. İnsanlar size baktığı zaman ulan bu ilaç kullanıyor olabilir ha. Fiziği bayağı iyi görünüyor gibi düşüncelere girebilirler. Eğer yirmi beş ile yirmi altı arasındaysanız yüzde doksan dokuz oranında doğal değilsiniz. İşte burada insanlar size direkt baktığı zaman bunlar hep ilaç, bunun siki küçüktür ya, bunlar hep falan gibi saçma sapan şeyler söylemeye başlayacaklar. Sizin doğal olduğunuza birçok insan inanmayacak. Skala bu dostlar, ama şöyle bir durum var. Bu araştırma bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz kırklı dönemlerde yapıldı. O zaman işte doğal vücut geliştirme yapan sporcuların hepsini aldılar. Böyle bir skala ortaya çıkardılar.
Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bu skalada biraz önce yirmi altı, yirmi beş yirmi altı civarı neredeyse yüzde doksan dokuz ilaçlısınız dedik ya. Bu doğal spor yapan kesimden bazı insanlar yirmi altıyı geçtiler, yirmi yediyi geçenler de oldu. Yani istisna insanlar var. Yani bu skala bize net bir sonuç vermiyor. yirmi altıdan yukarıdaysan kesinlikle ilaç kullanıyorsun gibi şeyler söylemiyor, söyleyemiyor. O yüzden biraz daha kesinliği tartışılır. Bu dönemlerde bodybuilding, vücut geliştirme sporu ile ilgili çok büyük araştırmalar yoktu. Çok fazla araştırma yoktu. Teknoloji bu kadar gelişmiş değildi. Yani bilmediğimiz çok şey vardı. Antrenman sistemimiz nasıl olursa maksimum kas kütlesini kazanabiliriz bilmiyorduk. Veya beslenme sistemimiz nasıl olursa maksimum kas kütlesini kazanabiliriz tekrardan bilmiyorduk. O dönemlerde şey de yoktu. Yağ yakıcı bazı ilaçlar yoktu. Bazı supplementler yoktu. Güç veren supplementler yoktu. Pre-workout gibi çok böyle işe yarayan supplementler yoktu. O yüzden şu anki durumda o zamanki durumlara nazaran çok daha fazla kas kütlesini kazanabiliriz. Bu skalada yirmi altının üzerine biraz daha rahat bir şekilde çıkabiliriz. Bu skalayı bugün kullanmak o yüzden çok da mantıklı olmayacak. Peki hiç mi işe yaramaz? İşe yarayabilir. Yani doğal olarak kas kütlesi limitimizi, kazanabileceğimiz kas kütlesi limitimizi hesaplamamıza yardımcı olabilir. Nasıl yardımcı olabilir? Kesin bir bilgi vermese de şunu yaparsınız. Aşağıya link bırakacağım F F M I'nizi hesaplayabilmeniz için. Gidin öncelikle kendi ikinizi bir hesaplayın. Sallıyorum dostlar, işte boyunuz bir seksen, kilonuz seksen kilo, tamam mı? Ve hesapladınız. Yine sallıyorum, F F M I'niz yirmi çıktı. sekseni doksan yazın. doksan yazdınız, F F M I'niz yirmi dört çıktı. doksan beş yazdınız, F F M I'niz yirmi altı çıktı. İşte bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Şu an seksen kilosunuz. doksan beş kiloya geldiğiniz zaman F F M I'niz yirmi altı oluyor. Yani doğal bir şekilde F F M I sınırımız neydi? yirmi altı doğal sınırlıktı. En fazla yirmi altıya gelebiliyordunuz. yirmi altıya geldiğinizde doksan beş kiloysanız doğal bir şekilde gelebileceğiniz en fazla kas kütlesi, vücut kütlesi, yağsız vücut kütlesi doksan beş kilo olacak. Yani genetiğinizi bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Sayıların hepsini salladım bu arada. Bu şekilde sayılar çıkmayabilir, haberiniz olsun. Anlayın diye anlatıyorum. Yani net bir sonuç vermese de ufaktan bir tahmin edebiliriz yani. Dostlar, her ne kadar anlatımımın yeterince anlaşılır olduğuna inansam da bir de görsel olarak, uygulamalı olarak anlatmak istiyorum sizlere. Nasıl yapacağınızı bilin diye. Gördüğünüz gibi burada Google'a geldim. F F M I Calculator diye yazdım. Buradan F F M I'mizi hesaplayacağız. Girdim sayfaya. Bizde ne istiyor dostlar? üç tane şey istiyor bizden. Boyumuzu, height boyumuzu gireceğiz. Weight kilomuzu gireceğiz ve body fat vücut yağ oranımızı gireceğiz. Şunu söyleyebilirsiniz bazılarınız, hocam ben vücut yağ oranımı bilmiyorum, ne yapacağım? O zaman öncelikle body fat calculator, şu gördüğünüz yazıyı, büyük yazıyı, şunu tekrardan şey için alıyorum. Bu body fat calculator şeklinde Google'a yazıyorsunuz ve sizi bu sayfaya getiriyor. Bu sayfada da buradaki kutuların hepsini birlikte dolduracağız şimdi. İlk önce yaşımızı buraya yirmi beş gireceğim ben. yirmi beş yaşındayım. Ondan sonra bunlar örnek olarak veriyorum. Kendi bilgilerim değil. seksen kiloluk bir vücut kütlesine sahibim. Boyum kaç olsun? bir seksen de boyum olsun. bir seksen boy. Ondan sonra boyun ölçüsü istiyor bizden. kırk beş boyun ölçüsü yaptım. Sonra bel ölçüsü istiyor bizden. seksen beşte bel ölçüsü yaptım. Ve calculate dedim, hesapla dedim. İşte en başta burada vücut yağ oranımızı verdi. yüzde on nokta üç vücut yağ oranımız var. Peki ne yapacağız şimdi dostlar? Vücut yağ oranımızı bulduk. on nokta üç. Bunu ona yuvarlayacağım. Hesaplama biraz daha kolay olsun diye. Yağ oranımızı artık biliyoruz. on nokta üç. Geldik buraya. İlk önce ne yapacaktık? Boyumuzu girecektik. Boyumuz kaçtı? bir seksendi değil mi? Boyumuzu girdik. Ondan sonra kilomuz kaçtı? seksen kilo yazmıştık. Evet, seksen tekrardan buraya girdik. Ve body fat yüzde on hesapladık zaten. Siz de kendi yağ oranınızı girersiniz. F F M I'miz ne çıktı? yirmi iki nokta iki çıktı. Bizim sınırımız neydi? Doğal ulaşabileceğimiz F F M I sınırı en yüksek yirmi altı idi, öyle değil mi? Şimdi şunu yapmanızı istiyorum. Buradan kütlenizi yükseltin. Vücut kütlenizi yükseltin. F F M I'mizi yükselteceğiz. Sınıra gelmeye çalışacağız. Kaç olsun? seksen beş yapalım kütlemizi. F F M I yirmi üç nokta altı oldu. Peki doksan yapalım. yirmi altıya gelmeye çalışıyoruz. Kilomuz doksan olsun. yüzde on yağ oranında devam ediyoruz. yirmi beş oldu F F M I'miz. doksan üç civarı yaparsak doksan üç, yirmi beş nokta sekiz, yirmi altı. Yani şöyle söyleyeyim. doksan beş yapalım hatta, hemen doksan beş olsun. Aynen. yirmi altı nokta dört F F M I doğal olma sınırına geldik. yirmi altı nokta dört. Yani burada ne söyleyebiliriz? Biz yüzde on yağ oranına sahipken, bir seksen boya sahipken gelebileceğimiz en fazla vücut kütlesi doksan beş kilo F F M I skalasına bakarsak. Sizden de bunu yapmanızı istiyorum. Önce kendi bilgilerinizi girin. Burada benim yaptığım gibi ben seksen kiloydum. F F M I'm yirmi iki çıkar, çıkıyordu. Benim gelebileceğim en fazla yüzde on yağ oranında vücut kütlesi ne? Bunu hesaplayacaktım. Çıkarttım, seksen beş yaptım, doksan yaptım, doksan beş yaptım. Sonunda gördüm ki bu yağ oranında, bu boyda gelebileceğim, doğal bir şekilde gelebileceğim en fazla kilo doksan beş. Sizden de bunu yapmanızı isteyeceğim. Şimdi şunu söyleyenler olacak. Hocam benim yağ oranım işte yüzde yirmi çıktı, yirmi beş çıktı. Ama benim istediğim yağ oranı yüzde yirmi beş değil.
yüzde ona inmek istiyorum ben de. Baklavalarım görünsün istiyorum. O zaman bilmeniz gereken tek şey boyunuz dostlar. Boyunuzu bileceksiniz ve hayalinizdeki fizikte yağ oranınız kaç onu bileceksiniz. Onu buraya yazacaksınız. Sallıyorum, sizin de hayalinizdeki fizik yüzde on yağ oranına sahip. O zaman burada buraya yüzde on yazın ve boyunuzu yazın. Sallıyorum boyunuz bir seksen tekrardan ve hayalinizdeki fizikte yağ oranınız yüzde on. O zaman ne olacak? Aynı sonuca geleceksiniz. Buradaki sonuç tekrardan doksan beş çıkacak. bir seksen boyundaysanız hayalinizdeki fizik yüzde on yağ oranına sahipse o zaman gelebileceğiniz en fazla vücut kütlesi doksan beş kilo olacak. Şu anki yağ oranınızın ne olduğu önem ifade etmiyor, anladınız mı? Hayalinizdeki fizikte yağ oranınız kaç? Onu girin, boyunuzu girin ve bu şekilde kilonuzu yükselterek F F M I'ınızı yirmi altıya getirin ve potansiyelinizi görmüş olun. Genetik testi yöntemi ve kemik genişliği yöntemine göre bu yöntem biraz daha bizim uygulayabileceğimiz bir yöntem. Bunu uygulayabilirsiniz. Söylediğim gibi kesin bir sonuç vermese de bir tahmin verebilecek size. Peki biraz daha rahat bir şekilde anlayabileceğimiz bir yöntem yok mu? Bize direkt sayıları verebilecek bir yöntem yok mu? Var dostlar. Lyle McDonald. Bu adam spor mecrasında bayağı ünlü bir adam ve doğal vücut geliştirme yapan bir adam. Bu adam bir şey çıkarıyor bize, bir tablo çıkarıyor. Vücut geliştirmenin birinci yılı, ikinci yılı, üçüncü yılı ve dördüncü yılında bir doğal bir vücutçunun ortalama kazanabileceği kas kütlesini sayılar ile veriyor bize. O yüzden buraya bakarak aslında biraz daha rahat sonuçlara varabileceğiz diye düşünüyorum. Gelin bir değinelim o zaman. Lyle diyor ki yıl birde yirmi ile yirmi beş pound arası kas kütlesi kazanabilirsiniz. Kiloya dönüştüreceğim zaten. Kilo ne kadar geliyor buraya yazacağım. İkinci yılda on ile on iki pound arası kazanabilirsiniz. Üçüncü yılda beş ile altı pound arası kazanabilirsiniz. Yıl dörtte de iki ile üç pound arası kazanabilirsiniz. Dikkat ettiğiniz zaman sayılar yarıya iniyor. Birinci yıldan ikinci yıla yarıya indi. Üçüncü yılda ikinci yıldan yarıya indi. Dördüncü yılda üçüncü yıldan yarıya indi. Beşinci yılda da büyük ihtimalle yarım pound ile bir buçuk pound arası olacak. Ve ondan sonra artık, artık gram gram kazanacaksınız. Yani çok büyük kas kütlesi gelişimi olmayacak. Bu da ne demek oluyor? Doğal bir şekilde ilk üç sene aslında kazanabileceğiniz en fazla kas kütlesini kazanmış olacaksınız. Diğer birçok videoda da bahsettiğim gibi. Peki bu spektrumda hangisindeyiz biz? yirmi ile yirmi beş pound diyor. Hangi aralıktayız? Eğer elit bir genetiğe sahipseniz, elit genetikten kastım böyle sokakta görebileceğiniz genetikler değil. İşte sosyal medyada görebileceğimiz bazı sporcular gibi güzel genetiğe sahipseniz yirmi beş pound ilk yılda kazanabilirsiniz. Bu en fazla kazanabileceğiniz kas kütlesi.
İkinci yılda on iki pound, üçüncü yılda altı pound, dördüncü yılda üç pound gibi işte dört senenin sonunda elit bir genetiğe sahipseniz kırk beş poundluk bir kas kütlesi kazanabileceksiniz. Peki elit bir genetiğe sahip değilsem, biraz daha ortalama bir genetiğe sahipsem o zaman biraz daha aşağıya geleceğiz. Bu alt sınır üst sınırın alt sınırına yaklaşacağız. İlk sene yirmi pound civarı, ikinci sene on, üçüncü sene beş, dördüncü senede iki pound civarı kazanacaksınız ve ne olacak dört sene sonunda otuz yedi poundluk bir kas kütlesi kazanabileceksiniz doğal vücut geliştirmeci olarak ve ortalama bir genetiğe sahip olarak. Peki ortalama bir genetiğin de altındaysanız alt sınır belli değil dostlar. Hiçbir bok da kazanamayabilirsiniz. Eğer genetiğiniz gerçekten çok kötüyse çok küçük kas kütleleri kazanırsınız. Yani dört sene boyunca beş pound, on pound bile kazanabilirsiniz. Var, bazı insanlar var. Adamı görüyorum yıllardır spora geliyor, cime geliyor. Hiçbir değişim yok. Ulan nasıl olmaz diyorum. Hani besleniyor musun? Besleniyorum. Antrenman yap. Adamı görüyorum antrenman da yapıyor. Hani çok büyük ağırlıklar kaldıramıyor. Adam biraz zayıf tabii ki. Antrenman da yapıyor, düzenli de geliyor. Bir bakıyorum hani bir bisepsinde biraz büyüme olmuş. Başka da bir bok yok. Böyle kötü genetiğe sahip insanlar var dostlar. Ne yazık ki alt sınır veremeyeceğim. Genetiğim kötüyse ne kadar kas kütlesi kazanırım bir sayı veremeyeceğim. Çünkü ne kadar kötü genetiğin, anladın mı? Bok gibi genetiğin de olabilir. Hani bir miktar kötü genetiğin de olabilir. O zaman bir sayı verirsek, hani kötü bir genetikteysen dört sene beş sene boyunca on beş pound civarı kas kütlesi kazanabilirsin kötü bir genetikle. Ama çok kötü bir genetikleysen üç pound beş pound'a da gidebilirsin yani, anladın mı? Buradaki sıkıntı işte genetiğin ne kadar kötü ne kadar iyi bunu bilmiyoruz. Anladınız mı? Tek sıkıntımız bu ama genetiğinizin iyi olduğunu varsayarsak kırk beş pound, ortalamaysa otuz yedi pound, eğer çok kötüyse işte gideceğimiz üç pound'a beş pound'a kadar gidebiliriz dostlar. Bu arada şu aklınızda bulunsun. kırk beş pound diyorum ya, elit bir genetikseniz kırk beş pound kas kütlesi kazanabilirsiniz. Bu sayıyı düzenli bir beslenme programı, düzenli bir antrenman programı uyguladığınızı varsayarak veriyorum. Yani ben işte mükemmel bir genetiğe sahibim. Kendi kendine kırk beş pound gelecek. Böyle bir şey yok tabii ki. Düzenli antrenman ve düzenli beslenme programı yaptığınızı varsayarak. Bir noktaya daha değineyim. Bu sistem erkekler için, bu sayılar erkekler için geçerli. Kadınlar için bu sayıların yarısı veriliyor. Eğer kadınsanız bu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Bir de bu sistemdeki ufak bir sıkıntıdan bahsedeceğim. McDonald bu sistemde yaştan bahsetmemiş. Çünkü genç iseniz hormonlarınız zirvede olacak. Bu şekilde biraz daha sınıra doğru yaklaşabileceksiniz. Daha fazla kas kütlesi kazanma potansiyeline sahip olacaksınız. Oysa ki kırk beş elli civarındaysanız, spora başlıyorsanız yirmi yaşındaki bir adam kadar fazla kas kütlesi geliştiremeyeceksiniz. Bu yaş olayına pek değinmemiş ama ortalama bir yaşlardaysanız, genç yaşlardaysanız büyük ihtimalle bu sayılar sizin için geçerli olacak. Eğer biraz daha kırk beş elli yaşlarındaysanız bu sayılardan biraz daha aşağıya düşmemiz gerekebilecek. Hani nasıl bir sayı vereyim bilmiyorum ama biraz daha yarıya yakın bir şekilde düşmemiz gerekebilir. Çünkü kırk beş elli yaşlarında hormon seviyemiz yirmilerden bayağı bir kötü olacak. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Dostlar, bu yöntemler ile aslında bir nevi kafanızda bir şeyler oluşturabilirsiniz genetik potansiyelinizle ilgili. Bu yöntemler bilimsel yöntemler olduğu için, hani bilimsele yakın yöntemler olduğu için daha kesin sonuçlar alabileceksiniz. İşte sen kırk kilo yaparsın, sen on beş kilo kas kazanırsın gibi şeyler söylemek istemiyorum çünkü çok büyük değişkenler var. Bu adamlar birçok insan üzerinde çalışmalar yapmışlar, birçok insanı gözlemlemişler. F F M I gibi adamlar birçok vücutçuyu gözlemlemiş, doğal vücutçuyu gözlemlemiş ve bunlara dayanarak bir skala ortaya çıkarmış. O yüzden bunlara bakarak bir tahminde bulunursak kendi potansiyelimizle ilgili doğruya yakın tahminlerde bulunacağız. Çıkıp götümüzden sallamak istemiyorum. O yüzden böyle bir liste oluşturdum. Böyle modeller, ölçme modelleri verdim sizlere. Bunlardan işte F F M I ile Lyle McDonald'ın verdiği bu tablo bizim kullanabileceğimiz yöntemler. Genetik test yöntemine baktığımız zaman kesin bir sonuç vermeyecek. Bunun yanında zaten ölçümü de büyük ihtimalle çok para isteyen bir ölçüm. Sonuçta geninizi inceliyorlar dostlar. Çok büyük bir teknoloji kullanılıyor. Bayağı bir para yığacaksınız. Sonuçta kesin bir net bir cevap da alamayacaksınız zaten. Kemik genişliği biraz daha kesinliğe yakın, doğruluğa yakın ama bunun da ölçümü söylediğim gibi profesyonel insanlar tarafından yapılabilecek bir ölçüm. O yüzden bu da çok büyük para gerektirecek, çok büyük uğraş gerektirecek. Bizim gözlemlerimizle kullanabileceğimiz bir F F M I var. Bir de McDonald'ın bize verdiği işte tablo var. Bunları kullanarak belli başlı işte tahminlerde bulunabiliriz kendimizle ilgili. Umarım istediğiniz verimi almışsınızdır. Umarım kafanızda bir şeyler oturmuştur. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.